Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, yeni bir güncelleme ile karşınızdayım dostlarım. Bunu daha önceki videolarda böyle ufaktan çaktırmış olabilirim. Zaten anlayan arkadaşlar güncellemenin geleceğini anladılar. Şimdi bir dengeleme güncellemesi var. Sadece savunma binalarımızda yok, askerlerimizde, birliklerimizde, duvarda bile var arkadaşlar. Evet, ilk defa bir duvarı dengeleme güncellemesi geliyor dostlarım. Her şeyi A'dan Z'ye aktaracağım. Hadi isterseniz başlayalım. Yine hatırlatmakta fayda var dostlarım. Olur da herhangi bir şey alacaksanız içerik üretici kodumuz CLASH TUBER, gerek buradan gerek Supercell Store'dan bunu yazıp beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese teşekkürler diyerekten başlayalım hızlı bir şekilde. Şimdi bize saçma sapan bir Excel tablosu vermişler bu arada dostlar. Onu yazıya dökene kadar gerçekten yoruldum. Çünkü Excel tablosunda öyle çok küçük küçük yazmışlar. Neyin nerede olduğu belli değil. Yani ChatGPT sağ olsun bize güzel yardımcı oldu. İlk başta ben Kaya Saçar'dan gitmek istiyorum dostlar sıra sıra. Kaya Saçar'da dostlarım 3. seviyesinden 6. seviyesine kadar zaten görüyorsunuz ekranda bir değişim var. Nerf yemiş dostlarım Kaya Saçar. Güçlüymüş. Güçsüzleştirmişler. Anlamadım. Normalde iyi gibi bana göre. Hani ben 6. seviyesini baz alacak olursam şu an bende bir süper şarj var. Normalde 195 vuruyordu dostlarım. Artık 185 vuracak. Zaten yüzdesi olarak %5,13 gücü düşürülmüş. Yani fena değil gibi yani, iyi güzel, artık daha az hasar verecek. Bir tek o da değil. Alan hasarı var, yani saçılım dediğimiz olay da var dostlarım. Şimdi bu saçılımı da zaten aşağıda görüyorsunuz. 480 ile 170 arasında bir hasarı var ya. O 440'a, diğeri de 155'e düşmüş olacak dostlarım. Yani bayağı bir alan saçılım hasarını da düşürmüşler. Onu fark ettim. Yani bir de süper yükseltme var. Yani süper şarjda da bir saniye başı hasar da var. Süper yükseltme aktifken diyor ki %40, 5 iken 3'e düşüyor. Ney? İşte 5 iken 3'e düşüyor. Onu belirtmemişler. O biraz saçma olmuş. Ha, anladım arkadaşlar. Anladım. Şimdi onu da hemen bir ufaktan dökeyim. Şöyle size söyledim ya. Benim şu an saniye başı hasarım 200. Normalde süper şarjsız normalde 195. Bu dostlarım 5 artmayacak, 3 olacak. Yani benim saniye başı hasarım 200 1900 1900 diyorum, 197'ye düşecek. Heyecanla ne dediğimi şaşırdım. Benim saniye başı hasarım 200'den 197'ye düşecek dostlarım. Yani bu orana vurduğumda ama %41 şey var. Nerf var dostlarım. O oymuş. Sadece seviye 6'da. Seviye 5 ve seviye 4'te zaten yok. Seviye 6 için geçerli olan bir şey bu. Diyerekten şöyle bir duvarımız var. Bir de duvarımıza ekstra bir nerf var dostlarım. Bu arada ben demo hesap değilim. Bizim normal orijinal Clash of Clans hesabındayım. Duvarda ise normal şartlarda 13. seviye duvar için konuşmuşlar burada ama sadece 13. seviye duvar için olmadığına yemin edebilirim. Çünkü diyorum ya arkadaşlar, hani ChatGPT evet bunu bize yazıya döktü ama çok saçma. Böyle hep eksik çevirmiş dostlarım. Yine ekrana koymuşumdur. Seviye 13'ten seviye 18'e kadar zaten görüyorsunuz. Mesela ben kendim için örnek verecek olursam 15.500 canı var iken dostlarım bu 13.000'e düşecek. Yani %16'lık bir nerf var zaten, en yüksek nerf %20 oranında arkadaşlar. Belediye binası Belediye binası 14 için, yani seviye biraz seviye 15 için geçerli. 12.500'den 10.000'e düşecekmiş dostlarım. Yani 17. seviye belediye binasıysanız birazcık duvarların artık eskisi kadar gücü olmayacak. Şimdi bunun asıl olayı normal duvar yıkıcı nasıl bir etki verecek? Burada onu denememiz lazım. Demo hesapta herhangi bir güncelleme gelmediği için bize dostlarım deneyemiyorum ama bence sanki normal duvar yıkıcılar biraz daha okey. Hele hele şuradaki yeni savunma kuşatma makinamız, daha doğrusu savunma binası ne? Şu son gelen kuşatma makinesi var ya, birlik atıcısı. Oradan gelen duvar yıkıcılar sanki bir tık daha etkili olacakmış gibi hissettim. Bilmiyorum, sadece hissettiklerimi söylüyorum. Sanki bunu bir metaya koyma güncellemesiymiş gibi oldu bu duvara gelen nerf'ün amacı. Onun dışında hani ekranda görüyorsunuz, kendi belediye binanıza uygun, seviyenize uygun nerf'ü zaten görmüşsünüzdür. Onun dışında birlikler bitmiş oluyor dostlar. Çünkü çok karışık, bir yukarı bir aşağı iniyorum böyle. Hemen onun dışında normal birlikler var. Mesela normal birliklerde miner yani madenci de dostlarım 8. seviyesinden konuşacak olursak mesela HP yani can puanı arkadaşlar. Hype point diye geçiyor İngilizcesi. Yanlış da okumuş, telaffuz etmiş olabilirim. Şöyle madenciyi ben de bir açacak olursam madencimiz nerede göremiyorum ki. Aha da buradaymış, tamamdır, <laughs> gördüm ki. O kadar kullanmıyorum ki yerini unutmuşum yani. Yani ben mesela bende 11. seviyesi var. HP'si yani isabet puanı 1600 iken arkadaşlar 1750'ye çıkacak. Yani daha dayanıklı olacak. Birliklerin neredeyse hepsinin, hani bakacağım da yine, hani neredeyse hepsine güçlendirme buff var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani 1600'den 1750'ye çıkacak. Bu da %9,38 artış demek ve ekstra 160 saniye başı hasarında 175'e çıkacak. Bu gerçekten iyi bir şey. Bunu da belirteyim. Heal yani şifacı var. Şifacımız kesinlikle oyunda olmazsa olmaz birliklerden bir tanesi. 10. seviyesi için konuşacak olursak dostlarım, bende 10. seviyesi var. 74 yani iyileştirme olarak konuşacak olursak kahraman iyileştirmesi 74 iken bu 78'e çıkacak. %5 okey. Bu arada 9. seviyesi %10 artışla baya baya yükseltilmiş. Neredeyse sanki kendi içinde bir seviye artmış gibi 75'e çıkartacaklar. Yani şu ankinden bile daha fazla bir oran %10,29 ve 8. seviyesinde de 65'ten 68'e çıkartacaklar. Güzel, şifacılarımız kahramanlarımızı artık daha böyle iyi şifalayacak arkadaşlar. Bu bir tanesi, yanınızda 5 tane alıyorsanız öyle hesap etmeniz lazım. Onun dışında Road Rider yani şuradaki, özür dilerim, Road Rider diye mi okudum ben? Yok. Dragon Rider arkadaşlar. Aha da bu. Ejderha binicisinde bir değişiklik var. 4. ve 5. seviyesinde can isabet puanı artmış. Özellikle 5. seviyesinde daha fazla artmış. 5300 iken 5600 olmuş. Güzel. Bu da iyi. Hani bu kullanılmıyordu, artık kullanılır ejderle birlikte. Gayet 10 numara 5 yıldız bir dengeleme. Bir de şuradaki Fırlatıcı. Bizdeki fırlatıcı dostlarım şurada. Mızrakçıymış, özür dilerim. Mızrakçı. Yani diğer ismiyle fırlatıcıydı aslında. Ben bunu fırlatıcı olarak değiştirmelerini istemiştim de mızrakçı olarak da ekstra sunmuş olduğum bir opsiyondu. Mızrakçı olarak değiştirmişler. Normalde ilk ismi atıcıydı arkadaşlar. Oyunda iki tane atıcı olunca otomatikmen bunu koydular. O da bir bilgi olsun. Zaten birinci seviyesinden üçüncü seviyesine kadar hem canında hem de saniye başı hasarında bir değişiklik var. Yine ekrana yansıtmışım dostlarım. Can puanında arkadaşlar 2100'den 2400'e çıkacak. Birazcık daha dayanıklı hale gelecek. Bu gayet iyi bir şey. Ve bir de saniye başı hasarı 200'den 210'a. Yani çok küçük. Yani %5'lik bir oran arttırılmış arkadaşlar. Ama canı iyi. %14. Hatta birinci seviyesinde %16.67 can artışı var. Bu iyi bir şey. En azından bir seviyesi yine kullanılmaya değer. Üçüncü seviyesinde ise 2400. Güzel ya. En azından kullanılıyordu. Belki biraz daha fazla kullanılır. Meta'ya girer mi? Sanmıyorum ama. Şimdi gelelim süper birlikleri. Süper birliklerde ise dostlarım şuradan açacak olursam en azından. Ekrana yazmışımdır başta Süper Hog Rider, yani süper binicimiz neredesin abicim? Genelde aşağıda olursun. Aha da süper domuz binicisi. Burada ben son seviyesi yani 14. seviyesi için konuşacak olursam gördüğünüz üzere burada HP'si 1900 diyor. Süper Hog Rider, süper domuz binici. Ama burada nerede hata var? He, binicinin kendisi. Ha, şurada, tamam oldu. Ben buna tıklamışım. Şöyle tekrar ana sayfaya dönelim. İsabet puanı 1900'den 2100 olarak değişmiş. Yani %10. Zaten en son seviyesi olan 14. seviyesine çok güzel bir buff, yani güçlendirme gelmiş dostlarım canına. 2100 olacak. Ben bunu kullanıyordum. Bir aralar çok kullanıyordum. Büyük ihtimal yine eski metaya dönebilirim. Emin değilim dostlar. Bu da bir kendime not olsun. Başka bir şey var mı? Hasarında bir değişiklik yok ama hasarı aynı hasar arkadaşlar. Süper Wizard yani süper büyücüde aha da burada bir yine değişiklik var dostlarım. Ama niye şeylerini göremiyorum? Ha, gördük şimdi. Ne varmış bunda da 13. seviyesi yani için konuşacak olursak 2900'den 305'e çıkacak. Neyi çıkacak ama? Heh, saniye başı hasarıymış. 209'dan 290'dan 305. %5 bir artış var. Değer mi? Fena değil. Yani bilmiyorum. Yani yine kullanmak gerekiyor. Zeppelin'i gönderebilecek miyiz istediğimiz yere? O da ayrı bir konu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son büyük koruyucuya gelen güncellemeden sonra birazcık zor gibi ama yine kullanılacağını düşünmüyorum. Ama Süper Minyon'da gerçekten güzel bir değişiklik var arkadaşlar. Uzak atış sayısı 6 iken tüm seviyelerde 7'ye çıkıyor. Bilginiz olsun. Şu an gördüğünüz üzere hani uzaktan ilk 6 saldırısı uzun menzillidir ya, o değişecek. İlk 7 saldırısı uzun menzillidir diye şeklinde düzeltecekler arkadaşlar. Ve süper atıcı var. Süper bowler yani. Bunda bir değişikliğimiz var. Bir aralar metadaydı. Hala metada mı bilmiyorum. Belki metaya girebilir bu değişiklikten sonra. Seviye 9 HP can puandan bahsediyor. 2600'den 2900 %11,54'lük bir artış.
İyi ya bu arada, hani fena değil. Bir de hasar da artmış. 245'ten 260'a %6,12'lik bir artışı var. Güzel. Yani bence aralarından en iyi artışlardan bir tanesini Super Bowler almış gibi hissettim. Başka var mı? Şöyle bir tekrar notlarımı kontrol edeyim. Super Bowler'dan sonra. Başka da yok. Hepsini aktarmış oldum. Süper atıcı, süper bilmem neler. Hepsini süper, süper birlikler ve normal birlikler olacak şekilde arkadaşlar ayrı ayrı güçlendirmeler var. Zaten birlikleri gördüğünüz hepsine güçlendirme gelmiş dostlar. Bir de ekstra sadece kaya saçara bir nerf var dostlarım. Bir de duvara bir nerf var. Yani siz artık yorum sizde, daha mı artık kolay üçlenir, daha mı zor üçlenir, yorumlar kısmına yazarsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo diyorum. Bay bay.